Herkese merhaba, Fena Değil'le video yorumlamaya devam ediyoruz. Ve bugünkü bölümümüzün sponsoru Zevk Çubuğu. Aslında pek sponsordan sayılmaz çünkü Zevk Çubuğu benim ikinci kanalım ve oraya oyun videolarımı yüklüyorum. Bu kanalı birkaç ay önce açtım fakat o zaman fazla vakit ayıramıyordum ama artık neredeyse her gün yeni video geliyor. Ve bu hiç fena değil. Şimdi de size bir olaydan bahsetmek istiyorum. Hani bazen hiç istemediğiniz bir anda apış arasından bir şey yükselmeye başlar. Sonra da kimse fark etmesin diye onu çaktırmadan tekrar indirmeye çalışırsınız. Fakat o bir türlü inmek istemez ve siz son çare olarak onu iki bacak arasında sıkıştırıp anca sakinleştirebiliyorsunuz. Ama yine de etrafınızdaki herkes bunu çoktan fark etmiş ve halinize açık açık gülüyor olacak. Belki bazılarınız o şeyin ne olduğunu anlamıştır. Ama anlamayan olursa diye bence bu olayı bir de videoda görelim. Gördüğünüz gibi olay gayet ortada. Bu arada en çok güldüğüm sahne o ilk defa itmeye çalıştığında sanki ne gülüyorsunuz benim değil ki bu. Ve tabii en garip sahne de çoğu zamanki gibi videonun en sonunda gelir. Artık yılan kuyruğu ön tarafta değilse kim bilir nerededir.
Ve bu hiç fena değil.
Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca Facebook, Twitter ve diğer tüm iletişim linklerini videonun altında bulabilirsiniz. Oyun kanalım Zevk Çubuğu'nu da unutmayın. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.